Hepinize merhaba millet. Ee, bugün de e, birkaç tane korkuluk yaptım ve kuş bakışı havuzun büyüklüğünü e, görün diye. Şuradan şöyle göstereyim dedim. Şöyle yaklaşık birkaç defa söyledim. kırk tona yakın, belki de kırk tonu geçik. Tam olarak e, elime metre alıp ölçmedim. Ee, şimdi bugün şöyle yaklaştırayım. Bugün birkaç tane kazık dikip, e, odun parçası dalı dikip şuraya da aynı şekilde dal olduğu belli olmasın diye kenarlarına bir kağıt e, bağladım. Uçlarına ilaç şeyleri buldum. E, patlak balonlar buldum. Onları bağladım. E, neden korkuluk yaptım onu da anlatacağım şimdi. Şuraya da aynı şekilde. Yani tam bir insana benzeteme, insana benzetmedim ama şu e, balonlardan ve şu e, sallantılardan çok daha fazla korkacaklarını düşünüyorum. Ee, bunları neden yaptım? Şurada, şu caminin tepesinde iki tane leylek görüyorum iki günden beri. Ee, leylek balık yer mi, yemez mi, ee, ya da bir şey olur mu bilmiyorum. Ama diğer balıklı, diğer e, hayvanları da düşündüğümde ki burada illaki balıkçıl bir e, kuş türü vardır. Ee, onları düşündüm. Dedim ki e, bunlar çoğaldığında, çünkü bir sürü olacaklar. E, bir sene sonra, üç sene sonra, bir sene sonra, üç ay sonra, altı ay sonra hiç belli olmaz. Belki altı ay sonra burası balıkla dolacak. Onun için e, buralara bir korkuluk yapmam gerektiği aklıma geldi. Bir beş dakika uğraşayım dedim. Şu korkulukları yapayım. Bir beş on dakikalık uğraşın sonucunda şuradaki e, korkulukları yaptım. İşe de yarıyor. Hani kuşlar yaklaşıyordu. Küçük kuşlar bile yaklaşmıyor. Büyük kuşlar hiç bilmiyorum. Hani leylekler buraya hiç gelmedi ama e, gelirse, o balıklar yukarıda tepede yüzerse balıkları yiyebilir. E, onun için bugün de bir su eklemesi yaptık. Şuraya kadar bayağı bir su doldu zaten, farkına varmışsınızdır. Şöyle. Şuradan da hatta hala su akıyor şu köşeden. E, bayağı bir su doldurduk. Su eklemesi yaptık. Suyu azaldığı için. Ee, üstündeki pislikleri temizleyeceğim demiştim. Ee, üstündeki kalıntıları, pislikleri yüzde doksan sekiz oranında bir temizleme sağladım. Üstündeki pislikleri, e, yani ne kadar temizlesem de tekrar olacak ama hani güzel gözükmesi ve belki de bir şey olur diye balıklara falan zarar verir. Vermez de işte yani ben temizle, e, bende var öyle bir hastalık, temizlik hastalığı var, temizliyorum. Her neyse, e, balıklarımız sağlıklı, gayet sağlıklı. Bugün tekrar gördüm ama tek size gösteremiyorum. Telefon yanımda olmuyor inanın, hani balıkları gördüğümde şu köşelere, e, şu kıvrım yerleri var, görüyorsunuz şeylerin, e, naylonun kıvrım yerleri var, oralara saklanıyorlar. Bugün çok kötü bir e, şeyle karşılaştım, manzarayla. E, geçen gün iki tane Ee, kurbağa vardı içinde. üç tane kurbağa vardı. iki tanesini ben sahiplendim. <laughs> E, onları ben besleyeceğim. Büyük kurbağa. E, onların yumurtladığını gece gördük. E, eşimle birlikte. Sonrasında bayağı bir yani yumurtlamasını görseniz böyle ip gibi e, popo kısımlarından yumurta çıkıyor bildiğiniz yani. E, içinde siyah siyah bir şeyler var, nokta nokta. Ondan sonra e, o yumurtaları ben topladım. Toplayabildiğim kadar yumurtlamışlar. Tepe e, bir şeye takılmış, tepeye kadar çıkmış yumurtalar. Normalde dipte dur-, duruyorlar da, dipte ya da kenarda köşede. O dalın bir tane dal gibi bir şeye takılmış, yukarıya çıkmış. Toplayabildiğim kadarını topladım geçen gün. E, o yumurtalarını dedim ki, çünkü yani buradaki e, kurbağa popülasyonunun fazla olması bizim balıklarımıza zarar verir mi vermez mi bilmiyorum ama hani yüz bin tane kurbağa olması tabii ki balıklara dışkılama açısından dışkılayacaklar, oradaki yemleri yiyecekler, balıklara bir sıkıntı çıkartır. Yaklaşık bir iki bin üç bin benim tahminim, belki de dört bin tane yumurta vardı. iki bin üç bin tanesi, iki bin iki bin beş yüz tanesini belki kurtardım. Ee, şu ileride bizim bir e, su, ku-, su akan bir yer var. Ne deniyor ona ya? Kanal mı? Su kanalı, su kanalı var. Su kanalına bıraktım. Yani öldürmedim. Su kanalına bıraktım. Onlar orada çıksın diye. Geri kalanını da alamadım mecbur. Çünkü görüyorsunuz dibini şurada. Dibi bayağı bir gözükmüyor. Dibi gözükse yani elime e, ele kalıp yakalayacaktım ama maalesef olmadı. Bugün sabah gezerken çok kötü bir manzarayla karşılaştım. Şu köşelerde, şuralarda, hatta belki buradan size gösterebilirim. Göremiyorsunuz muhtemelen. Ben de göremiyorum. O köşelerde şu siyah siyah belki noktaları görüyorsunuzdur. Kurbağa yavruları canlan. Size kurbağa yavrularını gösterecektim. Şöyle şuraya kadar düşmezsem içine. Ben güneşten göremiyorum da. Evet, siz görüyorsunuz. Şurada binlerce kurbağa yavrusuyla karşı karşıyayız. Bu sorun için ne yaparım bilmiyorum. İnşallah Japonlar yer bunlar. Yani onlar da bir can diyeceksiniz ama yapabilecek bir şey yok. Ee, inşallah Japonlar yer ya da azalırlar. Hepsi yaşamaz. E ben bir şey yapmıyorum. Hani ben kendim olarak içine ilaç ve benzeri bir şey atmıyorum ya da kendimi öldürmeyeceğim. Ee, başka bir şey yapmayacağım. Hani Japonlar yerse yer. O da doğal denge, yani yapabilecek bir şey yok. Ee, bu böyle yani. Bayağı bir yani şurada sayabilsek bir bin bin beş yüz tane falan ki aşağılarda da vardır. Havuzun içinde. Ee, yüzlerce, binlerce kurbağa yavrusu var. Gene birazcık bulanıklık var. Yani birazcık değil, bayağı bir bulanıklık var. O da yeşil sudan güneş sürekli vuruyor, yosun oluşuyor. Suyu yeşertiyor, o yüzden dolayı. Yani en e, Japonları görebilmemiz için en tepeye çıkmaları lazım. Şu anda da göremiyorum yani Japon balıklarını. Tam video çekeceğim zaman göremiyorum zaten hiç. Böyle şu kurbağalardan bir tanesini göstereyim size, yakalayabilirsem. Şurada. Aldım.
Ne deniyordu bunlara? Karabaş mı deniyordu? İri başmış. Gel buraya bir saniye. Evet. Şurada bir iri baş var. Yani parmak parmağımdan anlayabilirsiniz küçüklüğünü. Daha bugün gördük yani. Çünkü dün yoktu. Dün olsaydı da burada olurlardı. Bugün doğmuşlar, büyümüşler, gelmişler bakalım. Birkaç ay içinde her yeri saracaklar muhtemelen. Hayırlısı ya. Bakalım Japon balıklarımızın büyüyüşünü de sizlere gösteririz inşallah yavrulamalarında. İnşallah bu kadar fazla yavrusu olur Japon balıklarımızın da bir anda. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinize iyi hobiler diliyorum. Hoşça kalın millet. Bay bay.